Evet arkadaşlar, yirmi üç Kasım yirmi üç kırk beş Fransa Le Tréport Demir'den tekrar selamlar. Katliama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biz argan aldık. Aşçıbaşı zevkten dört köşe.
Bayılırım.
Sabah bir yüz kilo kadar alıp istirahate çekildik. Akabinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada da iki kova mezgit, kolyoz, karma karışık. Evet, Sayın Cook, duygularını alalım.
Çok mutluyum.
Ağzın kulaklarında gördüğüm üzere.
Aynen öyle. Mutluluğun son noktasındayım artık.
İyi bakalım.
Uzun zamandır bekliyorum.
Uzun zamandır beklediğimiz demir sonunda çok şükür. Saffet!
Amine.
Ya kaç kilo balık var?
Evet arkadaşlar, yirmi dört Kasım sıfır iki elli altı Le Tréport Fransa'da katliama devam ediyoruz. Fehmican, şunları da dök bakayım içine. Kovamız da olacak mı?
Yalnız bu bugün üçüncü kova.
Onu da dök.
Taşacak var Bey.
Taşacak kesin taşacak.
Taşsın, sıkıntı yok ya. Taşsın, zaten yere döküp ayıracağız şimdi.
Bunlar ayrılmış değil mi?
Dök dök sen dök. Evet. Şekil bir A.
Bastırayım mı abi?
Bak. Artık almıyor kova. Fulledik. Tamam, çek çek. Kopar sapı çek. Bildiğin cennete geldik ya. Getir. Şuradan dök şu tarafa doğru. O kadar mı çekebildin? Evet, stajyer Fehmi iki bardak su çekti. Şimdi üçüncü bardağı deniyor. İpi salmazsan dolmaz.
Bir defa yanlış yapıyorsun. Çek kovayı. Çek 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 komple.
Bir çay var da.
Ver. Tut ucundan uçmasın. Bak şimdi. Gördün? Çek şimdi. Ha, uğraşırsın böyle işte. Ha.
Ben bir yakında aldım.
Irgata bağlayalım mı Fehmi? Ha? Bak yarısını da döktü.
Evet, bir kovası.
Evet. Ya tabii gemi kaptanı gemi kaptanı müdahale etmese sabaha kadar uğraşırdık burada. Tamam, şimdi koy kovayı şöyle. Devirin bakalım şu tarafa doğru. Yavaştan yavaştan yavaş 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 yavaş. Maşallah. Devir abi, devir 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 devir. Kaldır götünden. Aa, şöyle işte bu.
Batacağım kaptan. Oo.
Dize kadar balık diye biz buna diyoruz.
Maşallah ya.
Evet, kolyoz var, zargana var, mezgit var maşallah. Evet, biz taksimata geçelim. Tekrar buluşuruz.